Kıymetli dostlar, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Karadeniz'de Türk fırtınası esti. Mavi Vatan iki bin yirmi iki tatbikatı Karadeniz'de gerçekleştirildi. Dev tatbikata yirmi iki savaş gemisinin yanı sıra kara ve hava unsurları da katıldı. Mavi Vatan iki bin yirmi iki tatbikatı için geri sayım başlamıştı. Türk fırtınasının eseceği tatbikata SİHA'lar başta olmak üzere yirmi iki savaş gemisi ve kara unsurları da katıldı. Tatbikat bugün itibariyle Karadeniz sularında başladı. Habere göre Mavi Vatan iki bin yirmi iki tatbikatı için Türk Silahlı Kuvvetleri hazırlıklarını çoktan tamamlamıştı. İlki iki bin on dokuz yılında gerçekleştirilen tatbikatın bu yıl Ege ve Akdeniz'in yanı sıra Karadeniz'de de gerçekleştirdiği belirtildi. Tatbikata yirmi iki savaş gemisi, havada yakıt ikmali, istihbarat uçakları, helikopterler, SİHA'lar, S A S ve S A T komandolarıyla kimyasal, biyolojik ve nükleer timi de katıldı. Tatbikatta çeşitli jenerik senaryolar canlandırıldı. Türk donanması kabiliyetlerini sergiledi. Belirlenen hedeflere yönelik Türk gemileri taarruz gerçekleştirdi. yirmi bir Nisan'a kadar hava, kara ve deniz kuvvetleri operasyonel güçlerini bir kez daha bu tatbikatta sergilemiş olacak.